Güney Kıbrıs'ta Kıbrıs Üniversitesi'ne ait bir araştırma şirketinin yaptığı bir araştırmaya göre yeni bir araştırma.
Tatar, "Artık sonuna kadar devletimize sarılmak durumundayız."
Kıbrıs Türk halkının
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, ülkesindeki çoğunluğun Kıbrıs'ta iki ayrı devlet istediğini belirterek, "Artık sonuna kadar devletimize sarılmak durumundayız" dedi.
devlet siyaseti benimsedi ve artık federasyon temelli bir anlaşmayı arzulayan açık ve net ifade etmiştir.
Tatar, hafta sonu açılışı planlanan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı yerleşkesindeki incelemelerinin ardından, gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Bunu yapan Güney araştırma şirketi. Dolayısıyla buradan şunu biz yeni bir siyaset son 4
Güney Kıbrıs Rum Yönetimindeki Kıbrıs Üniversitesi Saha Araştırma Merkezi'nce yapılan ankete göre, KKTC'de iki devletli çözüme inananların oranının %65,8 olduğunu, katılımcıların sadece %19,7'sinin buna karşı çıktığını belirten Tatar, "Bundan 4,5 yıl önce başlattığımız egemen eşit ve eşit uluslararası statü temelli siyasetimiz başarıya ulaşmıştır.
temelinde anlaşma 60 yıl kendi kurum ve kuruluşlarıyla olmayan bu çok önemli. Yani bir anlaşma yoksa
GKR'de yapılan anket bunun göstergesidir.
parçası olacaktır. Esas itibariyle
Ki devletli çözüme karşı çıkanların KKTC'deki oranı artık %20'nin altındadır" diye konuştu.
20 Temmuz 1974 o
Tatar, 1963'ten bugüne KKTC'nin devletleşme sürecine de değinerek, bugün artık Kıbrıs Türklerinin kendi egemen devletlerinin bayrağı altında özgürce yaşadığını söyledi.
döneminde gündemdedir.
1960'ta kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin asli unsuru olduklarını ve egemenliklerinden asla taviz vermeyeceklerini dile getiren Tatar, şunları kaydetti.
Kurulmuştur. 1960 Cumhuriyeti kurulduğunda Kıbrıs. Güney Kıbrıs'ta Kıbrıs Üniversitesi'ne ait bir araştırma şirketinin yaptığı bir araştırmaya göre yeni bir araştırma. Kıbrıs'ın kuzeyinde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Kıbrıs Türk halkının %65'inin iki devletli siyaseti benimsediğini ve artık federasyon temelinde bir anlaşmayı arzulayanların %20'nin altına düştüğünü açık ve net ifade etmiştir. Bunu yapan Güney Kıbrıs'taki Kıbrıs Üniversitesi'ndeki bir araştırma şirketi. Dolayısıyla ben buradan şunu tekrar belirtmek istiyorum. Biz yeni bir siyaset ortaya koyduk. Son 4,5 yıldır egemen eşitlik ve eşit uluslararası statü temelinde bir anlaşmanın Kıbrıs'ta olabileceğini, bunun açılımı elbette bir anlaşma yoksa 60 yıldır Kuzeyde kendi egemenliğiyle, kendi her türlü kurum ve kuruluşlarıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin bir parçası olmayacağı bir anlaşma mümkün olmayacağı. Bu çok önemli. Yani bir anlaşma yoksa mutlak surette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti o anlaşmanın bir parçası olacaktır. Esas itibariyle işin özünde budur. Çünkü 60 yıldır biz kendi devletimizle bu yolu yürüyoruz. Tabii 20 Temmuz 1974 Kıbrıs Barış Harekatı o işte önümüzdeki Temmuz ayında 51. yıl dönemini hep birlikte kutlayacağız. Dolayısıyla iki bölgelilik esas itibariyle son 51 yıldır gündemdedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bundan 41 yıl önce kurulmuştur ama devletimiz 1963'lere kadar geri gidiyor. Şimdi buradan söyleyeceğim şudur. 1960 Ortaklık Cumhuriyeti kurulduğunda Kıbrıs Cumhuriyeti bir ortaklık cumhuriyeti ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da sık sık ifade ettiği gibi o anlaşmada da Kıbrıs Türk halkı asli bir unsurdu. Asli bir unsur egemenlik hakkına sahip bir halk demektir. Yani Doktor Fazıl Küçük'ün imzası ile Kıbrıs Cumhuriyeti'nin asli bir unsuru olan Kıbrıs Türk halkı orada kendi egemenlik hakları ile varlığını teyit etmiştir, tescil etmiştir. Çünkü İngiliz dönemi sona erdiğinde kim idi iki halk? Birisi Kıbrıs Türk halkı, birisi Kıbrıs Rum halkı. Ve o anlaşmayla Doktor Fazıl Küçük'ün imzasıyla biz oradaki varlığımızı, asli unsur olduğumuzu, egemenlik hakkımızı tescil etmiş oluyorduk. 1963 kanlı Noellerinde Kıbrıs Türk halkının silah zoruyla devletin dışına ettiklerinde ve biz bir bakıma ada genelinde dağınık bir vaziyette, hiçbir örgütümüz yok, hiçbir devlet tecrübemiz yok. Ama tabii ki geçmişten gelen varlık mücadelemizin hemen toparlanmasıyla Türk Mukavemet Teşkilatı'ndan oluşan hem askeri hem siyasi örgütlerle ilk önce Genel Komite, daha sonra Geçici Türk Yönetimi, daha sonra Kıbrıs Türk Yönetimi, 1974'ten sonra Otonom Türk Yönetimi, Kıbrıs Türk Federe Devleti ve daha sonra 1983'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Dolayısıyla geçmişe baktığımızda aşama aşama devletleşmeyi görüyoruz. Dolayısıyla benim halkım da diyor ki şu kadar yıldan sonra geçmiş tecrübelere binaen ve federal temelde yapılan çeşitli farklı müzakereler, en fazla bilineni Annan Planı ve Crans-Montana'da yine Rum tarafının hayır demesiyle artık biz kendi devletimize sonuna kadar sarılmak durumundayız. Ve biz onu görüyoruz. Halkımız kendi devletine sarılmıştır. İçte bazı meseleler olabilir, bazı sıkıntılar olabilir. İşte dünyanın yaptığı haksızlıklar, izolasyonlar, ambargolar, direkt uçuşun olmayışı, direkt ticaretin olmayışı. Ama bütün bunlar bir kenara, halkımız kendi devletine sahip çıkmıştır. Halkımız kendi devletine sahip çıkarken bütün dünyaya benim bağımsızlığım, özgürlüğüm ve hürriyetim çok önemlidir demektedir. Kendi kendimi yönetmek arzusu içerisindeyim demektedir. Ve dolayısıyla bu siyaset bana göre son derece başarılı olmuştur. Çünkü netice itibariyle halkımız eğer bir anlaşma olacaksa o anlaşmanın kendi devletlerinin mutlak surette bir parçası olması gerektiğine inanmaktadır ve bunu söylüyorlar ve bu kamuoyu anketlerinde yansımaktadır. Ve bir kez daha tekrar ediyorum belki ama Güney Kıbrıs'ta Kıbrıs Üniversitesi'ne ait bir araştırma şirketinin yaptığı son anketteki yayınlanmıştır. Güney Kıbrıs'ta Kıbrıs Türk halkının en az %65'inin artık iki devletliği benimsediğini ve iki devletli siyasetin peşinde olduğunu, federasyon meselesine gelince bunun ancak ağırlığının %19 civarlarında olduğunu. Dolayısıyla iki devletli siyasete devam diyorum.